Montunu ge ve helaya git. Patatut, <laughs> patatut. Montunu al ve helaya git. Montunu gi, montla sıç Montla sıç Tam buraya kadar her şeyi biliyorum. Tek yapmam gereken İçim yanar, içim kanar da. <laughs> Birini arayıp tag life yap. Anan. <laughs> Sen o fucking dikoz la bu ya. Ya kendi kendine çıkıyor etinden. <laughs> kendi çıkıyor etinden. Tamam düş aşağı amık kedisi. Sen benim kadar zeki değilsin salak seni. <laughs> <laughs> Smash bastın. Allah bir şey alır kansi komşu delirdi. <laughs> Yaklaşma bana sana küsüm. Sana küsür dedin. Ne oluyor lan? Sana küsür dedim. Lan hani kim takar? Sokuk. Nijol. <laughs> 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 Şarap istiyorum. Elma suyu. Hanya. Çılgın şarap sakin ol. Sakin ol evlat. Evlat sakin ol. Aa, şarap çıldırdı. <laughs> Erkek. Lan sen kadınsın. Sen kadınsın. Şu an hayattan tiskindim yani. Şu an. Allah belanı. Hayat benim için bitti yani. Karardı yani. Do <laughs> <laughs> Yeah, I know Jill a but I will fuck you. Arnavut ciğeri. <laughs> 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 Beni suçturmadınız ya. Ya sen sus, ağzına vuracağım. Oha, oh, ben bu kadar uzunlu görmedim, kanlı kanlı bir de. Oh sallanıyor. <laughs> Sa Aha, yere bıraktık. Çüküm düştü. Ayrılırsak ölürüz biz. New Day, New Game'i biliyor musun? Biliyorum. S.E.N hangi filmi biliyor çaktığın kızın adı ne? <laughs> <laughs> ne yapıyorsun sen? Aç. Aç. Sikerim ben lan. Mele. Mele. Efendim? siktir git seni taşıyamayacağım. <laughs> melek gitti. Siktir mele. Abi geçtim. <laughs> Dayan enerjisi acı seni güçlendirir. Kadın, kadın geldim. Ha ah, ha. Yalla oyuna. <laughs> çıkıyorum. En çıkıyorum. Çıktım. Çıktım. Çilekli. Bastı. Gitti ben. Dur lan. Güzelsin. Benim karıdan güzelsin. Aldatabilirim. Hoşlandın mı? Oh, yani. Okşuyorum. Neyse hmm. ben gidiyorum. <laughs> Süpermen'i hissetme <ne> zamanı geldi. <laughs> Sen salaksın. Baba biraz destekçi sen olmaz mı? Sen salaksın. Ya baba ben sokacağım kafana geliyorum. Ha. Aferin aferin şu an sana dayıyorum. Mutlu musun? Burayı damgalı. Amca sen takşak mı içiyorsun? Geri zekalı. Beyinsiz. Salak. Embesit. Al. Saldır. Koşan şey saldırısı. Bank. Bank atak. <laughs> Altımızda bir şey var. Altımızda bir şey var. Sakin ol. Saldır gök. Ah, geber, geber, Köpek balığı geber Sen ne sanıyorsun kendini manyak Ah Köpek balığının ortasına düştüm kürek Kürek <laughs> ah, Bu çok büyük Vallahi çok büyük Çıkmam lazım ah. Ayşe birlikte gezeceğiz Bu sadece bir gezinti Ayşe Buluşma değil Ayşe ne yapıyorsun Ayşe onun üstüne in <laughs> Babanın ayağını ver Ayak kapının var çerefsiz. Bir ayakkabı istedim almadın. Bırak ayakkabı. Lan bırak yap mı? Ölüsen bile o ayakkabı benden çıkmayacak. Bırak lan ayakkabı. Ben geleceğim. Kafam kadar olabilir. Kafama takarım. Ayakkabı. Şimdi böyle yavaş yavaş küçük küçük diliniz çıkarmaya başlarsınız. Hızla küçük küçük adımlarla çıkarır. <laughs> ben normalim. Kapı açabilirim. Kapı açabilirim. Hadi ucunda. Ucunda kapı aç. Kapıyı açamıyorum. Amına kodum bu kapısı. Heh, <laughs> <laughs> tamam açıldı. <laughs> lan lan sen niye korkuyorsun? Benim korkmam lazım. Gülen bir surat yerden çıktı ve bana saldırdı. Hiç böyle bir şeyle karşılaştınız. çek boy. Çek. Evet. <laughs> <laughs> Soru yap <laughs> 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 Yapacağım baba kıçını tuttum. Baba! Emeygano YSCGO. Pro! Crystal please. Baba ne dedi? Anan dedi. Anan iyi mi yazıyor Fransızca? Anam iyi, anam iyi. Bak bak sesli ayak sesine bakar mısın? şap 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 şap. Aa, amca kıçımı bırak amca. Amca bırak amca. Amca az bu yaşında yapamazsın amca böyle şeyler. Amca rahat bırak amca. Oh be amca. Amca tekrar geldi amca git amca. Selam. Selam. Evet bindim çaktım ve kaçıyorum. <laughs> ben Jet Boy pıtı pu hepinizi döverim pıtı pıtı pu Hiç Böyle şarkının amık pıtı pu Adam bana sniper sakar işlemez Çok deli gibi koşarım hepinize kayarım Salağın teki bana kılıçla saldırdı robota kılıçla saldırılır mı? Hepinizin amık Hepinizin hey Lanet olası şarkı Hadi gidelim Osman Pıtı pu pıtı pu Bana kafanı sokar mısın? Tabii ki <laughs> Çok yalnızım Ne olur geri dön ne olur geri dön. Hadi dikin. Çarpaça annem gelmeden son bir kere daha çocuk istiyorum. Çocuk istiyor. Hiçbir şey yapmıyordum anne. Hiçbir şey yapmıyordum. Hoş geldin. This <laughs> is Sparta. Öldük. <gülüyor> Hamburger getirdim lan. Lan fareler yemekleri çaldı. Fare. <laughs> <laughs> Dur o dur adam dur. dur, dur. Fareye pişir, fareye pişir. Ziyan etmeyelim. Aha <laughs> vallahi yakaladım. Enes fare açma. pişirsem Git Seni ibret olsun diye onları yanına götüreceğim. Haleluya. Oh, ne ölüm ferma. Parma. <laughs> <laughs> tamam elim yeni. Fuck clean. Dragon Ball. Asıl yasak benim. Asıl yatak benim. O yatağa inanmayın o yalancı. <laughs> Bak altımda Kanka. cam şişesi var gerçeğim mi? Ben. O evet. benim. Gerçek o yerden kâhla öldürdü beni. Şimdi başlamadan önce... Kanka. bu. Söyle. <laughs> söyle neredeler. Söyle. <laughs> Arkadaşların nerede? Söylemeyeceğim. <laughs> A Aha durdu vallahi durdu. Abi al şimdi. <laughs> Gitmiyor Lan diş yaz. Diş yaz. İndirmeye çalış. İndirmeye çalış. Dur dur. dur. Hadi. Aa! Allah belanı versin. Allah belanı versin. <laughs> Ölmeden bitirecektin ki Çok mu şey vardı? <laughs> Hadi bebeğim. Lan dur. Yavaş ol. Yavaş ol. <laughs> sakın sakın ölmek yok. Rakı rak ölmek yok. <laughs> sesim varmış lan benim. Oscar'ımı getirin. Yılın sığırı. <laughs> Uçak saldırısı lazım. Geberim. Evet <laughs> bebeğim. <laughs> Ooo <laughs> elimizde, elimizde silah yapıyoruz adam ölüyor. Matrix. <laughs> jelibonları severim. Jelibon. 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 İşi. <laughs> Baba büyük bir göz bize bakıyor. Biz de ona bakarım. Biz de ona bakarım. Zoraksın sen yemin ediyorum. Sen burada kal. Wolfey oyna Wolfey. Oh ele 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 ele. Allah saldırdı ağzına sıçar. Hoppan Gangnam Style. Gangnam Style. Hop. Bana bakıyor, bana bakıyor. Göz bile bana bakmıyor, benim yanıma bakıyor şerefsiz. Dur koş koş. <laughs> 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 Bindim kalk Johnny Johnny kalk. Johnny kalk. Kattım. Öldüm Johnny <laughs> Ben gidiyorum Johnny. Hayır <laughs> <laughs> dur geliyorum. Koşuyorum. <Kocanım. gülüyor> <laughs> tekrardan merhaba arkadaşlar ben Enes. Hazırladığım montajı umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve daha çok istiyorsanız videoya beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Son montajı yaptığımda 100.000 kişiydik. Şimdi 175.000 kişilik bir aileyiz. Hepinizi çok ama çok fazla seviyorum. Siz oldukça daha yeni montajlar videolar hazırlamaya devam edeceğim. Sen de ailemize katılmak istiyorsan abone olmayı unutma. Açıklama kısmındaki linklerden montajda kullandığım videolara ulaşabilirsiniz. Önceki montajıma gitmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz. Unutmayın. Hepiniz çok değerlisiniz. Sizleri çok seviyorum.